Buyurun.
Yeni anayasa Türkiye'nin yeni devlet organizasyonunu tanımlayacak. Bu nedenle Türkiye'nin yeni anayasaya öncelik vermesi gerekiyor. Ancak görebildiğimiz kadarıyla yeni anayasaya pek fazla ilgi yok. Dahası yeni anayasa hukukçulara havale edilmiş. Yeni anayasa yapımında toplum yok. Bu bağlam içerisinde çocuklar hiç yok. Henüz çocuk görüşü alınmış değil. Ayrıca anayasa için bildirilen görüşlerin çoğu slogan. Oysa nasıl bir anayasayla bundan sonra yaşayacağımızı düşünmüş olmalıydık. Türkiye 1982 anayasasıyla yönetiliyor ve Türkiye böyle bir yolculuğu sürdüremez. Çünkü 30 yılı aşkın süre içerisinde herkes yeni anayasayı konuştu. Yeni anayasa ile ilgili düşüncelerini ifade etti. Miting meydanlarında söz verildi ama henüz ufukta yeni anayasa yok. Özellikle bugün mecliste grubu bulunan partilerin büyük sorumluluğu ve siyaseten de ahlaki sorumlulukları var. Çünkü toplum yeni anayasa için bu meclisi oluşturdu. Bir anlamda katılımcı demokrasi sürecini de başlatması gerekirdi meclis. Kurucu bir meclis olmadı ama yeni anayasada halk yok, toplum yok, gençlik yok. Bir anlamda devletin kurumlarının bundan böyle nasıl olması gerektiği yönünde bir hazırlık da yok. Bu bakımdan umarım geçiş dönemi anayasası gibi bir mavi boncukla Türkiye oyalanmaz. Bu bakımdan yeni anayasayı biz çocukların, gençlerin, güç koşullardaki bütün bireylerin, yaşlıların, engellilerin görüşleri alınarak hazırlanması gerektiğini savunuyoruz. Temel hak ve özgürlüklerden başlayarak aile, çocuk, gençlik, kadın, engelliler, yaşlılar, sosyal politika, yargı, şehir ve şehir planlaması, özellikle mimari, bu arada medya düzeni ve bir yönüyle de sosyal politikaya ilişkin görüşlerin çok açık, seçik, yalın bir şekilde toplumun önüne getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için de anayasa için alınan ve bildirilen görüşlerin büyük bir kısmının anayasa yapımına uygun olmadığını düşünüyoruz.
Toplumun her kesiminin, özellikle çok çocukların ve gençlerin nasıl bir anayasayla yaşamak istediklerini, gelecekte nasıl bir anayasayla Türkiye'nin yönetilmesini arzu ettiklerini ortaya koyacakları görüşleri belirlememiz gerekir. Bunun için de çocuk görüşünün alınması gerekir. Çocukların görüşlerini özgürce ifade edebilecekleri ortamların hazırlanması gerekir. Çocuk Vakfı 22 Nisan'da ülke ölçekli Türkiye'de çocuk görüşü alınması yönünde bir çalışmayı başlatacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin himayelerinde. Anayasa halk oylamasına getirilinceye kadar ve halk oylamasından sonra da kesinleştikten sonra çocuk diline uyarlanacak bir anayasayı bu ülkede biz çocuklara armağan etmek istiyoruz. Bu bakımdan kimse şikayetçi olmasın 1982 Anayasası'ndan. Şikayetçi oldukları anayasayla yaşamayı sürdürmek istemeyenlerin Türkiye'nin anayasa yapım süreçlerine etkin bir şekilde katılması gerekir. İktidarıyla, muhalefetiyle, mecliste temsilcisi olmayan, henüz sözünü duyuramamış grupları da dikkate alarak, hiç görüş bildirememişleri de dikkate alarak birlikte yaşama kültürünü ortaya koyacak yeni anayasa paydaşlığı çerçevesinde uzun bir yolculuğa davet etmek istiyoruz. Ve umuyoruz çocuk görüşü alınırken Türkiye'de yetişkinler çocukları dinler ve bir heyecan gelir. Buna Türkiye'nin ihtiyacı var ve Çocuk Vakfı çocuğun görünür olduğu bir anayasayla bunu amaçlamıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğumuz anayasa ve çocuk raporunun içeriği de bu yöndedir ve hem çocuk raporunu hem de anayasada özellikle temel hak ve özgürlükler, aile, çocuk, gençlik, engelliler, kadın, yaşlılar, yoksullar, sosyal politika, eğitim sistemi, adalet sistemi, yargı, mimari ve şehir planlaması, medya yönetimi, uluslararası anlaşmalar bağlamında gelecek çocuk görüşlerini hükümlere dönüştüreceğiz. Gerekçeleriyle birlikte yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunacağız. Çağrımız şu: bu anayasayla mı yaşamak istiyorsunuz yoksa hayal ettiğiniz Türkiye'nin yeni anayasasıyla mı? Umarım yeni anayasa yolculuğuna herkes katkı verir ve herkes kendini ifade edebileceği bir ortama kavuşur ve çocuklarımız da böylece demokrasi kültürü bağlamında bu dersi şimdiden çalışmış olurlar.